İri bamyalarla hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli bir tarif hazırlayacağız. YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iri bamyalarla üstelik bamya sevmeyenleri bile sevdirecek çok lezzetli bir yemek hazırlayacağız. Bamyalarımı yıkayıp kuruladım. Daha sonra da yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine videoda görmüş olduğunuz şekilde yerleştiriyorum. Bamyalarımı tepsime yerleştirdim. Üzerine de zeytinyağı gezdiriyorum ve çok az da tuz ilave ediyorum. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarana kadar pişmeye gönderiyorum. Biz de bu arada sosunu hazırlayalım. Tavamın içerisine yağ ekledim. Üzerine de 2 diş sarımsağı küçük küçük doğradım. Sarımsakları soteliyorum. Üzerine de 3 tane büyük boy domatesin kabuklarını soyup rendeledim. Onu da ilave ediyorum. Şimdi domates ve sarımsağımı da güzel bir şekilde pişiriyorum. Domateslerim suyunu çektikten sonra içerisine baharatları ilave ediyorum. Baharat olarak tuz, pul biber ve kekik kullandım. Baharatlarla da birlikte şöyle karıştırıyorum ve artık ocaktan alıyorum. Bamyalarımdan fırından çıktı. Bakın çok hızlı bir şekilde pişiyor. Pişirirken mutlaka dikkatli olun. Daha sonra servis tabağına alıyorum. Servis tabağına aldıktan sonra da üzerine hazırladığım domatesli sosu ilave ediyorum. Ve çok lezzetli ve çok faydalı. Artık bamyam servise hazır oluyor. Bamyalar büyüdükçe içindeki tohum ve çekirdek miktarı arttığı için bu çekirdeklerin de sağlık için çok faydalı 3 tane ilaç değerinde madde var. Bir tanesi glutatyon, leçtin ve guarçetin. Bu 3 maddeyi ve sağlık üzerindeki etkilerini araştırmanızı öneririm. Gerçekten çok faydalı ve lezzetli bir tarif oluyor. Sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Başka bir videomda, başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.